Merhaba, ben Zif Burak. İlk önerimiz bana bana bak arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir kutu açılımı videosu yapacağız. on bir bin kupa oldum gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar ve şu an baya yani <laughs> böyleyiz. on bir bin kupayız. Daha açılmamış Jack'imiz var. Bunun inşallah çıkar ama ben şu anda onu istemiyorum. Bir efsanevi ya da bir gizemli destansı verse de olur ya. Yani şimdi Süper Ender verirsen olmaz yani. yirmi üç karakterim var ama on bir bin kupayım. Şimdilik. Evet arkadaşlar, ben yavaştan ilk başta küçük kutu, sonra büyük kutu, sonra da mega kutudan başlayacağım. Ve arkadaşlar oranımı size gösteriyorum. Oran yani yüksek bayağı. Yani bana göre yüksek. bin dört yüz doksan beş arkadaşlar, yani düşünün bin dört yüz doksan, bin beş yüz yani sıfır nokta bin beş yüz. Yani çıksın artık. Çıksın. Gerçekten çıksın. Ama aksesuar çıkma şansı da var. O yüzden aksesuarın hiç çıkmasını istemiyorum. Ben başlıyorum arkadaşlar. Evet. Hadi bismillah. Ver. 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 Küçük kutularımız bitti ama bize vermedi. Büyük kutudan başlıyorum. Hadi. Hadi. Vermedi abi ya. Vermedi. iki yüz jeton katlayıcı güzel. Şimdilik mega kutu. Geliyorum. Giriyorum. Oh. Oh. Arkadaşlar bir şey çıkmazsa yani bu kadar yani emek veriyoruz. Supercell yuh yani. on sekiz tane savaşçı rütbe on, rütbe yirmi yaptım. Hadi. Allah'ım bana bir karakter ver, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Allah'ım aksesuar verme. Jackie de verme yani. Tam karakter ver yani. Jackie de olabilir ama karakter ver. Ne olur aksesuar verme. Yes, yirmi sekiz bit. otuz iki nita. Ve parlıyor arkadaşlar. Ya ne olursun karakter. Jackie aldık arkadaşlar. Güzel. Ben buna bayağı kupa kasabileceğimi düşünüyorum. Ve sekiz tane elmas çok güzel. Ee, ve arkadaşlar klanıma katılabilirsiniz. Klanım OYUN HÜNERİ diye bir klan yani. Şu an otuz dokuz kişi var. sekiz bin kupanın üstündeyseniz girebilirsiniz. Size tavsiye ederim. Ve Jack'imiz geldi. Ben hemen Jack ile bir el atmak istiyorum. Tek hesaplaşma hazine avında bir girelim. Evet.
Arkadaşlar Oyun Hüneri diye bir, ya şey bir kanal var. Ona da abone olabilirsiniz. Şu an sekiz yüz abonelerde. Onu bin abone ulaştırırsanız çok güzel olur. Ve beni de ulaştırın lütfen yani. Bana da bir abone. Bir like, bir abone. Benim öbür hesaplarda J K olduğu için yani alışkınım J K yani fazla şey yapmam. Ama zaten bir rütbe daha. Oh. Evet, sekiz yük olduk. Hemen geliyorum. Giriyorum ortaya. Sen kimsin benim kutularımı topluyorsun ya? Şöyle on ikilik olduk. Bum bum. Şunu da alacağım. Her yük bizim için bir güvencedir. Daha öleceğim, öleceğimizi sanmam zaten. Oyunun başında da sanmıyordum da. Bir de on altı yüklüyüz. Gel buraya. Bak. Şimdi gel buraya. Hı. Evet, on yedi yükümüz var. on yedi yükle bitiriyoruz oyunu. Evet, gel buraya. Gel lan buraya. Boom. Çekti. Evet arkadaşlar. Yeah. Ben bunu bayağı kasacağımı düşünüyorum. Rütbe on beşe de falan, rütbe yirmiye falan ulaştıracağımı düşünüyorum ama uzun sürer bayağı. Fazla oynamıyorum da o yüzden. on bir bin on iki kupayız. Bunu yaptık. Beraber yaptık. Daha ne yapsak bilmiyorum. Bir isterseniz YouTube'a gidip gelelim. Evet arkadaşlar, şu an iki yüz otuz sekiz abone civarındayız. Yani iki yüz otuz sekiz abone civarında ne oluyor bilmiyorum. iki yüz otuz sekiz aboneyiz. Ve arkadaşlar gülmeme challenge videomu izleyebilirsiniz. Ve e, hashtag Y G T bunu yap ya da yapar eşliğinde e, görev Brawl Stars'ta yapacağım görevleri yazın. E, ben yani küçük görevleri yazın. Ben yapmaya çalışacağım. Öyle size öyle söyleyeyim ve şu anda toplam e, görüntülenmemiz yirmi dört bin yüz kırk bir. O yüzden size çok teşekkür ederim. Şu buradaki her şeyi yapmamız için bana bir abone olun. Şuna bir gelelim. Bakın bunların her biri olduğunda bir çekiliş var zaten. Çekiliş de yapacağız. Eğleneceğiz de. Canlı yayın da yaparız. O yüzden arkadaşlar abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Yeni videolarımı bekleyin. Anladınız? Size güveniyorum. Evet. O yüzden şimdi bay bay diyorum. Bay. Bak gene yaptım. Gene yaptım.
Gene yaptım. Ne yaptığımı da unuttum. Görüşürüz diyorum. Bay bay. Bunu söyleyecektim işte. Bay bay.